Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Omix X400 cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar, cihazımızın ana ekran şifresini bilmediğimiz için içine erişim sağlayamıyoruz. Ve bu takdirde cihazımızı fabrika ayarlarına geri döndürmemiz gerekiyor. Yalnız cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Onun haberdarını etmek istiyorum hepinize. Arkadaşlar, ilk öncelikle açma kapatma tuşuna basılı tutarak cihazımızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna basılı tutarak cihazımızı recover moda alacağız. Yalnız işlemi başladıktan sonra Omix yazısını gördükten sonra elimizi direkt açma kapatma tuşundan çekip sadece ses yükseltme tuşunda bekleyeceğiz. Yani Omix yazısını gördükten hemen sonra çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gelin hep beraber yapalım. İkisine birden aynı anda basıyorum. Omix yazısını gördükten sonra elimi çekiyorum. Elim hala ses yükseltme tuşunda bekliyorum. Ve gördüğünüz üzere otomatik olarak şu an recover moda geldik. Ses kısma tuşuyla aşağı iniyoruz. Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz arkadaşlar. Açma kapatma tuşuyla onayımızı veriyoruz. Tekrar ses kısmıyla aşağı inerek Factory Data Reset'e tıklıyoruz. Buradan cihazımızın sıfırlanıp sıfırlanmadığını da görebiliyorsunuz. Wipe Data ve Complete Data yazacak şimdi burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an başarılı bir şekilde sıfırladı. Sadece açma kapatma tuşuna bir defa basıyoruz. Reboot sistem yapıyoruz. Şu an cihazımız yeniden açılacak ve kurulumunu gerçekleştireceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız açıldı. Buradan dilimizi bölge olarak Türkçe'ye ayarlıyoruz. Burada sim kart takın diyor. Buraya atla diyoruz. Yani sim kartınız varsa da olur. Arkadaşlar, buradan bir Wi-Fi'ne bağlanmamız gerekiyor. İster Wi-Fi olsun, isterseniz normal cihazınızın mobil hotspot'unu açarak da bağlanabilirsiniz. Çevrim dışı da kurabilirsiniz ama Wi-Fi ile kurman sizin için daha iyi olur. En azından cihazın güncellemesi gereken uygulamalar da oluyor. Evet arkadaşlar, buradan kopyalama diyoruz.
Evet arkadaşlar, buradan atla diyoruz. Daha fazla kabul ediyoruz. Buradan ekran şifresi koymamızı istiyor. İster koyabilirsiniz. İsterseniz de şuradan koymak istemezseniz atla diyerek ilerleyebilirsiniz. Şuradan tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız başarılı bir şekilde açıldı. Evet arkadaşlar, Omix X400 cihazımız başarılı bir şekilde fabrika ayarlarına geri döndürülmüştür. Video size faydalı olduysa kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim.